Can çıktı arkada, alıyorum. Gelin abi.
Okey, geliyorum geliyorum.
<laughs> Ali Can da gelir. Yüzsüzlüğün böylesi amına koyayım.
Öyle.
<laughs>
Ama ölmen lazım.
Canlara bak Allah'ım.
Ben he- hepsini dağıtayım mı oradan? Ha sağ ol.
Bak şimdi. Double kill. Told you.
Öldürtmedim kardeşimi, gördün mü?
Ha, ne pis yalaka.
<laughs> Ay, Çaço gitti ya, artık sana anlayabilirim.
<chuckles>
Kıskanıyorum Çaço'dan seni Ali'ciğim.
Ananı.
Ama herkes öldürür sevdiğini.
O değil de hepimiz ölüyorduk oğlum.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim.
Abi ben de inat ettim. <laughs> Şaka maka.
<chuckles>
on altı olana kadar ölmeyeceğim beyler. on altı olunca item alacağım.
Arkadaki can on saniye çıkıyor. Ben onu alırım. Girmeyeceğim. Gidiyorum ya. En arkadaki cana gidiyorum abi.
Kurki. Cam bastım ama olmadı kanka.
Can bastın ne kadar iki. <chuckles>
<laughs> İki buçuk falan ama.
<laughs>
<laughs> Bakayım seksen can diyor ama <laughs> aramda böyle bir siklik var ya.
Yani kendine atınca kendine atıyorsun dörtte biri mi?
<laughs> İki buçuğa düşüyor.
Yarısı kadar mı ne? Yanındaki adama atıyorsun. Böyle bir saçmalığı var ya.
Ben kendime atmadım, direkt sana attım. O zaman fark ediyor diye biliyorum ama
Hı.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
<laughs> yine de iki buçuk bastım.
Ananı.
Gerçeğini değiştirmiyor.
Çok güzel attı ya.
Abo penta geliyor.
Bak şimdi bak bak bak. Hop. Aa, çok ayıp. <laughs> Jarvan eli havada kaldı.
Gördüm. Bayrağı kaldırdı öldü. <chuckles> Ama beni pasif öldürecek bak onu. <chuckles> Pasifle quadra attım.
Oha. <laughs>
<laughs>
Ay yeter be. Vallahi sıktınız ha.
Abi bu neymiş ya? Hay amına koyayım, tamam yeter.
Vur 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 vur. Öldü. Gireyim mi? Atar mısın penta?
Yani denerim de.
Gel.
Geri çok uzaktayım be kanka.
Bayağı.
Kuleyi alsak daha iyiydi. Daha hızlı alabilirdi o işlem.
Ya.
Hadi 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 hadi. Attım lan.
<chuckles> Ben çaldım.
Ama tabi oyun oyun şey yapmadı.
<chuckles>
Quadro'yu da salmış, saymadı bu arada.
Yok. Ha.
O kadar pislik duruyorlar ki şu an.
Ürkütmeyeceksin abi.
Şöyle atsam. Oha geliyor. üç kill. Ah! Ne?
A, geri dön.
Şaka. Ya ben nasıl yetişeceğim ki buna? Yetişene kadar ölürüm zaten yolda.
Biri mi öldü harbiden yani orada ya?
Hı hı.
Hay C C gibi.
Öldü o.
Ha flash'ım geldi.
O da öldü.
Oha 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 oha. Bak şimdi Lux ölecek. Bay bay.
<chuckles>
Oradan çıktım ya lan harbiden.
Jinx'e bir tık tek atmış olabilirim. Abi hay C C'nize sokayım ya. Gerçekten. <laughs> Ha, siktir ondan da kaçsam çok tatlı olacaktı.
<chuckles>
Şuradan bir iki minyon çekebilir miyim acaba?
<chuckles>
Ha beş saniye bir daha bir ölecek Lux bak şimdi.
Bir kapıyı açmam lazım.
<laughs>
Küfür edecek o.
Gerçekten mi ya? Base'e gittim ben beyler. Bir daha ultiyi öl.
Lan sal bir ya.
<laughs> Adam sürekli ulti öldürüyorum amına koyayım.
Allah Allah. Aga altı yirmi dört ya kitle kontrol.
Salak. <laughs> Lux'ın ultisinden kaçtı W'yle gördüm.
<laughs>
Paketini harcadı salak oraya. Gerizekalı. <laughs> on beş otuz mu ne? Bak. Kodum salağı.
Bak şimdi bu da gidecek, ulti ölecek. Aa ölmedi. Şimdi ölür. <laughs>
<laughs>
Yine flash attı bak, gördün mü?
Hı hı.
<laughs>
İyi uğraşma abi.
Tara abi Jarvan'ı tara tara tara.
Jinx.
Bitiriyorum, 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 bitiriyorum. Bitirdim.
<laughs> Gördün mü? Jarvan ulti attı, ben de içine atladım flash'tan.
<chuckles>